Hacı Murat'la olduk eski Kafkasya'da. İhtiyar Çuvaşgili santur çalıyordu. Ne çaldığı zaten anlaşılmıyordu. Oğlu belki o saat asılıyordu. Şarap patlak vermişti isyan masada. Atlas gömlekleri boyundan ilikli. Sabahlara kadar hançer dokuyanlar. Mezmur okuyarak duvar duvar, dudaklarında karanlık ilkbahar. Göz bebekleri çelik çekirdekli. Çalarak getirdiği korkak Tatarların. Bakü'nün yazması kitaplarından. Dinamitler yürür Bakü sokaklarından. Siyah bir toz olur doru kısraklarından. Öfkeli kazakları 2. Nikola'nın. Ölmek fısıldadıkça son semaveri, bulutlanır çay kristal fincanda. Islıklar gizlice bilenir zindanda. Bir ustura çizgisi Azerbaycan'da. Hacı Murad'ın üzengileri.